Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazır tam mevsimiyken bitmeden bir de Ramazan gelmişken şöyle limonatalarımızı hazırlayalım dondurucumuza. Evet arkadaşlar, portakal, 5-6 tane portakal, 5-6 tane de limon. Ben toplamda 3 poşet çıkardım. Limonum çünkü eksik geldiği için. Siz sadece portakalla da yapabilirsiniz. Ben 2 portakal, 1 limonla bir poşet yaptım ve dondurucuya attım. Bu şekilde arkadaşlar kesiyoruz. Küçük küçük küplere ayırıyoruz. Çok iri küplerde kesersek eğer ki robotumuzun bıçağı zarar görebilir. O yüzden küçük kessek daha iyi olur. 2 portakal, 1 limon. Siz isterseniz 2 portakal, 2 limon ya da sadece portakal da yapabilirsiniz. Limon da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde 1 litre su kullanıyorum arkadaşlar.
Ha, Letta.
En doğalından çocuklarımız çok severek içiyorlar. Hazır mevsimiyken bitmeden yapıp yapıp dondurucumuza atalım. İstediğimiz zaman yazın böyle serin serin soğuk soğuk içeriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde 2 tane portakal, 1 limon poşeti, buzdolabı poşetine koyuyoruz. Küp küp doğradıktan sonra. Benim toplamda 3 poşetim çıktı ama ben sonra dondurucuma tekrardan yapıp yapıp attım. Bu şekilde arkadaşlar. Dondurucumuza koyuyoruz. İstediğimiz zaman çıkarıp limonatamızı hazır yapıyoruz. Evet, ben şimdi sizler için bir poşetini kullanacağım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker kullandım. Siz isterseniz şeker miktarını arttırabilirsiniz. Pardon, özür dilerim, anlatamadım. Arttırabilirsiniz.
Yani çok şekerli seviyorsanız 1,5 ya da 2 su bardağı kullanabilirsiniz. Bu şekilde robottan geçirdikten sonra iyice eziyoruz. Gördüğünüz gibi püre haline geldi. Şimdi geniş bir kabımıza döküyoruz portakalları ezdikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı limon tozumuzu ekleyeceğiz ve 1 litre suyumuz da hazır. Şimdi o şekilde karıştıracağız. Robotumuzun dibindekilerini de suyla aldık. Bu şekilde bir sürahiyi doldurdum ben arkadaşlar. Evet, limon tozumuzu da döktük. Bir tatlı kaşığı. Yani limon tozunun şekeri miktarını kendiniz tadınızı damağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bir 5 dakika bekliyor bu şekilde. Şekerimiz ve limon tuzumuz iyice aromasını alsın diye. Süzgeçten geçiriyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla süzüyoruz eze eze. Limonatalarımızın suyunu eziyoruz, alıyoruz. Bu işlem bu şekilde arkadaşlar. Böyle süzdükten sonra tekrar o püreleri geniş kaba koyuyoruz. Su ekliyoruz. Tekrardan süzüyoruz. Bu şekilde. Evet, kaşık yardımıyla eze eze süzüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1 litre. Gerçekten de muhteşem bir lezzet. Hele bir de Ramazan. Evet, limonatalarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.